Otobüs yolculuğu demek sadece bir bedenin bir yerden başka bir yere gitmesi demek değildir. Otobüs yolculuğu aynı zamanda hayallerin, umutların, özlemlerin, acıların ve sevinçlerin de yer değiştirmesi demektir. Ülkemizde uçakları sadece kalburüstü zenginlerin kullanabildiği seksenli ve doksanlı yıllarda yoğun olarak otobüsler kullanılırdı. Mola yerlerinde çayların bile şirketten olduğu o güzel yıllarda, o dönemde bu yoğunluğun üstesinden gelen emektar otobüslerin en öne çıkanlarına birlikte göz atalım istedik. Bu anlamda o yıllarda emeği geçen otobüs şoförlerimizden ve muavinlerimizden ölmüş olanlara Allah'tan rahmet, yaşayanlara ise sağlıklı ömürler diliyoruz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza gösterdiğimiz yoğun ilgiye teşekkür ediyor ve abone olmayan izleyicilerimizi de abone olmaya davet ediyoruz.
Niye seviyoruz bu arabaları? Çok estetik. Güzel yapılmış arabalar. Hepsi bir sanat eseri. O yüzden bunlar bir klasik resim tablosu. Yaşatmak lazım işte. Yani bu sevda çünkü, aşk.
Türkiye'de ulaşım sektörünün gelişmesine ve otobüs işletmeciliğinin ilerlemesine katkı sağlayan otobüsçülerin efsane olarak tanımladıkları O üç yüz iki, bin dokuz yüz altmış sekizden bin dokuz yüz seksen dörde kadar on dört bin dört yüz otuz adet üretilerek Otomarsan'ı başarıdan başarıya koşturdu. bin dokuz yüz altmış sekizden bu yana on beş bin adede yakın üretimiyle koca bir ülkenin ulaşım hikayesinin sembolü olmuş efsane otobüs O üç yüz ikilerin sadece ülkenin ulaşım tarihine değil, bin dokuz yüz altmış sekizden bugünlere milyonlarca insanın anılarına işlemiş, efsaneleşmiş bir araçtır.
Temsa'nın Mitsubishi ortaklığı ile ürettiği ilk şehirler arası otobüs modeli olan Maraton, Temsa tarafından ilk olarak bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında ve ikinci nesli ise iki bin on beş yılından bu yana üretilen şehirler arası otobüs modelidir. Araç, Mitsubishi'nin Japonya pazarında sunduğu Mitsubishi Fuso Aerobus'un Türkiye pazarına uyarlanmış versiyonuydu. kırk yedi yolcu kapasitesine sahipti ve üretildiği dönem boyunca Mercedes-Benz'in O üç yüz üç modeliyle rekabet etmekteydi. Temsa Prenses veya Mitsubishi Prenses, Temsa tarafından bin dokuz yüz doksan iki iki bin yılları arasında üretilen şehirler arası otobüs modelidir.
Araç, on iki metre uzunluğa ve kırk yedi yolcu kapasitesine sahipti. Temsa Prenses'in üretimine Maraton'un yerine bin dokuz yüz doksan iki yılında başlandı. Araç, Temsa tarafından Mercedes O üç yüz dört modeline rakip olarak geliştirilmiş olup yerine aldığı Maraton'un modernize edilmiş versiyonudur. İcarus, Macaristan merkezli bir otobüs üreticisiydi. bin sekiz yüz doksan beş yılında Imre Ujhelyi's Blacksmith Workshop and Coach Factory adıyla kurulmuş ve Macaristan'da komünist dönem sırasında Doğu bloku ve çevresinde otobüs piyasasını domine etmiştir. İcarus iki yüz altmış Solo ve Körüklü iki yüz seksen, Macar otobüs üreticisi Ikarus'un şehir içi taşımacılık için ürettiği otobüs modelidir. Otomotiv tarihinde dönüm noktası olabilecek çok an yoktur. Bu anlardan bir tanesi Setra ismiyle yakından ilişkilidir. Çünkü Otto Ksisbohrer, bin dokuz yüz elli bir yılında kendinden destekli karoseriye sahip ilk otobüsü tanıttığında bu bir devrimdi. Tamamen yeni olan vizyoner bir düşünme şeklinin ve müşteri odaklılığının net bir sonucuydu. Elbette onu bugün herkes çok yakından tanıyor. Bu otobüslerle Türkiye'de özellikle elli yaşın üzerinde olanların büyük çoğunluğu mutlaka seyahat etmiştir. İzzet Ünver tarafından Magrus Dietz lisansı ile bin dokuz yüz altmış üçte kurulan, bin dokuz yüz yetmiş altıda Koç Holding'in ortak olmasıyla faaliyetine devam eden, otomotiv ve savunma sanayisi sektöründe üretim yapan firmaydı. bin dokuz yüz altmış üç yılında Magrus Dietz lisansı ile üretim yapmak üzere kurulan Otobüs Karoseri Sanayi Anonim Şirketi, bin dokuz yüz altmış sekizde Türkiye'nin efsane uzun yol otobüsü Havalı Apollo'yu üretti. Magrus emsallerine göre hızlıydı. Zamanında hareket edebilen ve zamanında ve hatta alışılandan önce gideceği yerlere varabilen otobüsler ortaya çıktı. Otobüsün iyi elektrik sistemleri ve aydınlatmalara sahip olması sebebiyle gece yolculukları önem kazandı. İnsanlar gece yolculuk yaparak zaman kazandılar ve gündüzleri kendilerine ayırabildiler. İlkel sistemleri olsa da, kalıp kalıp buzlar gerektirse de otobüste su içebilme lüksü Magruslarla yaygınlaştı.
Mercedes-Benz O üç yüz dört ilk olarak bin dokuz yüz doksan ikide üretilen üç yüz kırk beygirlik V altı motorlu şehirler arası uzun yol otobüsüdür. Mercedes-Benz'in ortadan kapılı ve sürücü yatma yeri yolcu bölümünden ayrı tutulan ilk modelidir. bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan altı modellerinde standart olarak A B S ve A S R sistemleri kullanılmıştır. Mercedes-Benz'in Euro normlarını karşılayan ilk motoru bu modelde kullanmıştır. bin dokuz yüz doksan dört, bin dokuz yüz doksan beş ve bin dokuz yüz doksan altı modellerinde kullanılan motorlar, motor kodları aynı olmakla birlikte, bin dokuz yüz doksan iki ve bin dokuz yüz doksan üçteki modellere göre biraz daha geliştirilmiştir.
Sayın yolcularımız, yirmi dakika çay ve ihtiyaç molası.
Sayın O dört yüz üç yolcuları, tesislerimize hoş geldiniz. Çaylar müessesemizin ikramı için teşekkür ederiz.
O dört yüz üç, yeni çağın otobüsü.
O dört yüz üç otobüs taşımacılığında konfor, güvenlik ve performansı bir araya getirerek, dayanıklılığı ve modern tasarımıyla dikkat çekmiş, birçok otobüs işletmesi tarafından tercih edilmiştir. Özellikle şehirler arası seyahatlerde sunduğu konfor sayesinde yolcuların memnuniyetini artırmıştır. Bu otobüs, Mercedes-Benz'in otobüs segmentindeki önemli modellerinden biri olarak tarihçesinde yer alır. Bu model, Mercedes-Benz'in otobüs üretimindeki kalitesini ve mühendislik becerisini temsil eder.
Mercedes-Benz Travego, ilk olarak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında O beş yüz seksen adıyla oluşturulmuş, iki bin altı yılında kadar birinci nesiliyle devam etmiştir. iki bin altı yılında Travego adını alarak ikinci nesil olan modele geçiş yapılmıştır. Tasarımda soldaki şoför mahalli kapısı ve cam O dört yüz dörtte olduğu gibi devam etti. Gülümseyen yüz görünümlü kavisli farları, büyük ön cam, arka aksın üzerindeki dik eğimli tekerlek davlumbazlarının bombeleri, boynuz aynaları, ön taraftaki cam dikmeleri yerine kelebek cam sütununa monte edilmesi, yeni şoför mahalli yeni cam kenarı eşikleri, iki on metre boşluğundan iki elli beş metre genişliğe yükseltilerek ve O dört yüz dörtten yetmiş beş milimetre daha fazla iç genişlik ile havadar ve ferah iç mekanıyla devrim yapılmıştı. Mercedes-Benz O üç yüz üç, Mercedes-Benz tarafından bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında üretilen bir şehirler arası otobüs modelidir. Araç, ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş dört Paris Otomobil Fuarı'nda tanıtılmış olup Mercedes-Benz O üç yüz ikinin yerini almıştır. Mercedes-Benz O üç yüz üç, toplam otuz üç bin adet üretilmiş olup bin dokuz yüz doksan ikide yerini Mercedes-Benz O dört yüz dört'e bıraktı. Avrupa'da üretilen O üç yüz üçler, Türk malı olanlarından farklıdır. Bu otobüsler görünüş olarak daha basık ve yuvarlak hatlı, yan camlarının üst kısmı içeri doğru bombelidir. Serinin bu bölümünde ise Mercedes-Benz markalı modellere biraz ara vererek sizlere, konfor ve teknolojiyle donatılmış Neoplan Starline otobüslerinin benzersiz özelliklerini tanıtacağız. Neoplan Starline, bin dokuz yüz doksanların başında tanıtıldı ve o dönemdeki en modern otobüslerden biri olarak kabul edildi. Tasarımı, aerodinamik yapısı ve konforlu iç mekanıyla dikkat çekti. Starline, uzun yolculuklar için özel olarak tasarlanmış olup, geniş oturma alanları, yüksek tavan ve gelişmiş teknolojik özellikler sunar. Starline, zamanla farklı versiyonlarıyla güncellendi ve sürekli olarak yenilikler eklenerek günümüz standartlarına ulaştı. Bu model, hem şehir içi hem de turistik taşımacılıkta sıklıkla tercih edilmektedir. Videomuzun sonuna geldik dostlar. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.